Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Enerji ünitesinin yani ısı ve sıcaklık ünitesinin hal değişim alt başlığıyla ilgili konu testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bakın bu gördüğünüz beyaz kitabın testlerini çözdüğümü artık izleyenler biliyor. Bundan önceki sekizinci ve dokuzuncu testlerde hal değişimiyle ilgili sorular çözmüştük. Yine onuncu, on birinci ve on ikinci testlerin de hal değişimi ile ilgili olduğunu hatırlatayım. Tabii siz bu testleri dinlemeden önce mutlaka hal değişimi ile ilgili konu anlatımını izlemiş olmanız gerekiyor. Bunu sıkça hatırlatıyorum. Şimdi zaman kaybetmeden onuncu testin birinci sorusundan başlayalım. Birinci soru, mutfaklarda kullanılan şekildeki düdüklü tencerelerde ısıtma işleminden bir süre sonra üst kısmındaki emniyet subabından hava çıkmaya başlar. Fış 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 fış. Buna göre ısıtma işlemi sırasında yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci yargı, tencerenin sıcaklığı bir süre artar. Bakın düdüklü tencere tamamen kapalı bir kap değil. Neden değil? Çünkü şuradan bakın buhar kaçırıyor. Tamamen kapalı bir kap olsa ve sürekli alttan ısıtsanız o zaten bir bomba gibi patlar belli bir şeyden sonra. Yani buradaki olay nedir? Kapağın kapatılması sonucunda bakın normalde kaynaması gereken sıcaklığın üzerinde bir sıcaklıkta kaynamaya başlıyor. O buhar basıncının artmasından dolayı kaynama noktası yükseliyor. Daha yüksek bir sıcaklıkta yemek pişiyor ve daha çabuk, daha az enerji harcayarak yemeği pişirmiş oluyorsunuz. Ama bakın şu hava kaçırmaya başladıktan sonra artık sabitlendiğini söyleyebiliriz. Kaynama noktası o zaman sabit. Onun için tencerenin sıcaklığı bir süre artar. Bu doğru. Kaynama olayı daha yüksek sıcaklıkta gerçekleşir. Evet. Üçüncü yargı, tencerenin iç basıncı önce artar sonra sabit kalır demiş. Tencereyi ocağa koydunuz. Bakın sıcaklık arttıkça arttıkça o üzerindeki basınç artıyor, artıyor, artıyor. Belli bir basınca geldiği zaman artık buradan buhar püskürmeye başlıyor. Yani bu da ne anlama geliyor? Yani iç basınç önce artıyor, sonra kaynama süresince ve buradan sabit bir buhar çıktığı zaman da sabit kalıyor. Bu da doğru. Cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. İkinci soru. Saf X, Y katılarının özdeş ısıtıcılarla ısıtılmasıyla elde edilen sıcaklık zaman grafikleri şekildeki gibi oluyor. Buna göre X'in kütle miktarı iki katına, Y'nin kütle miktarı da yarıya düşürülerek ısıtılırsa X ve Y'nin erime sıcaklıkları kaç santigrat derece olur diyor. Erime sıcaklığı, kaynama sıcaklığı, erime ısısı, kaynama ısısı bunlar nedir? Maddeler için ayırt edici bir özellik. Ayırt edici özellikler madde miktarına bağlı mıdır? Hayır, bağlı değil. İster iki kat fazla olsun, ister on kat fazla olsun. Aynı şartlarda bir kova su da diyelim ki yüz santigrat derecede kaynıyorsa bir havuz dolusu su da yüz santigrat derecede kaynayacak. Kütle miktarına bağlı değil. Onun için iki katına çıkarılsa da öbürü yarıya düşürülse de değişmeyecek. Bakın buradaki erime sıcaklıkları belli. seksene yüz elli, cevap C seçeneğidir.
Üçüncü soru. Suya farklı madde karıştırılarak homojen karışım oluşturulduğunda donma ve kaynama sıcaklığı değişir. K kabındaki saf suya çevresindeki maddelerden hangileri ayrı ayrı eklenip karıştırılırsa donma sıcaklığı değişir diye soruluyor. Yani maddelerin safsızlığı bozulduğu zaman erime noktası, kaynama noktası bunlar değişebiliyor. Fakat burada bakın bir şart var. Nedir o şart biliyor musunuz? O karıştırdığınız madde o sıvı içerisinde çözülmesi gerekiyor. Mesela buz suya attınız. Aynı madde olduğu için çözülme diye bir şey olmaz. Bakın erime ile çözülmeyi lütfen karıştırmayalım. Kum taneleri karıştırdınız. Kum taneleri karışsa bile çözülme olayı var mı? Hayır. Talaşı karıştırdınız. Çözülme olayı var mı? Talaş suda çözünür mü? Hayır, çözülmez. İşte bakın o çözülme olayı olmadığı sürece erime ve kaynama noktası ya da sıcaklığı değişmeyecektir. Ama tuzu karıştırdığınız zaman tuz suda çözünecek. Mesela şeker karıştırdınız, çözünecek. Deterjan karıştırdınız, onlar çözünecek. Dolayısıyla burada yalnız tuz, diğerleri çözülmediği için cevap B seçeneğidir. Dördüncü soru. İçlerinde bir miktar sıvı bulunan şekil birdeki K ve L cam kapları şekil ikideki gibi iç içe konulduklarında X termometresinin gösterdiği değer düşerken Y termometresinin gösterdiği değer yükseliyor. Isı kayıpları ihmal edildiğine göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. K kabındaki sıvının verdiği ısıyı L kabındaki sıvı alır demiş. L kabı kapla birlikte sıvının içerisine daldırılıyor. Bakın X termometresinin gösterdiği değerin düşmesi ne demek? K kabındaki sıvının ısı vermesi demek. Öbürü yükseliyorsa L kabındaki sıvı ise ısı alıyor demektir. Fakat K kabındaki sıvının verdiği ısının tamamını L kabındaki sıvı mı alıyor? Hayır, tamamı almıyor. Bakın burada bir de kap var. Elbette ki kabın da sıcaklığı değişiyor. Yani ısı alışverişi sırasında sadece içindeki sıvı değişmiyor ki. Bakın içerisine daldırdınız. Önce L sıvısının olduğu kap ısınacak. Ondan sonra ısıyı içeri doğru aktaracak. Yani içerideki sıvıyı verecek. O sıvının sıcaklığı yükselecek. Dolayısıyla Y termometresinin de yükseldiğini o zaman göreceğiz. Onun için bu yanlış. İkiye bakalım. Başlangıçta K kabındaki sıvı L kabındaki sıvıdan daha sıcaktır. Isı verdiği için ne zaman ısı veriyordu? Sıcak olandan soğuk olana doğru ısı aktarımı oluyordu. Bu doğru. Üçe bakıyoruz. Bir süre sonra X ve Y termometreleri aynı değeri gösterirler. Neden aynı değerleri gösterirler? Çünkü bunlar bir süre sonra ısıl dengeye gelecekler. Yani sıcaklıkları eşitlenecek. O zaman da tabii ki aynı değeri gösterecek. Bu da doğru cevap iki ve üç D seçeneğidir. Beşinci soru. Açık hava basıncının maddelerin hal değiştirme sıcaklıkları üzerinde bazı etkileri vardır. Buna göre dünya üzerindeki açık hava basıncı daha küçük olsaydı yargılarından hangileri doğru olurdu diye soruluyor. Birinci yargı ne diyor bakın. Suyun kaynama noktası daha düşük olurdu. Atmosfer basıncı suyun kaynama noktasını, yani sıvıların kaynama noktasını etkiliyor idi. Üzerinde ne kadar fazla böyle basınç uyguluyorsa sıvı moleküllerin gaz fazına geçmesi o kadar zorlaşıyordu. E, o kadar zorlaşıyorsa daha yüksek sıcaklıkta daha büyük enerjiyle ancak gaz fazına geçebiliyorlardı. Deniz seviyesinde su yüz santigrat derecede, Ankara'da doksan altı, Erzurum'da doksan dört santigrat derecede kaynar demiştik. Konu anlatımında bunları anlattık. Sebebi yukarılara doğru çıkıldıkça açık hava basıncının azalması. Dolayısıyla da kaynama noktasının düştüğünü buradan söyleyebiliriz. Birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Buzun erime sıcaklığı daha yüksek olurdu. Buzun üzerine basınç uyguladığımız zaman erime noktasını düşürüyorduk. Yani eksi bir, eksi iki, eksi üçlere doğru düşüyor idi. E bunun tersi azaltırsak da sıfırdan yukarı doğru bir, iki, üç, dört, beş derece yukarılara doğru yükselecek erime noktası. Yüksek zirvelerdeki karların geç erimesinin sebebi sadece oradaki hava sıcaklığının biraz daha düşük olmasından değil. Aynı zamanda açık hava basıncının düşük olmasından dolayı erime noktası yükseliyor. Bu ifade de doğru. Üçe bakıyoruz. Buharlaşma daha hızlı olurdu. E elbette ki basınç azaldığı zaman buharlaşma daha hızlı olacak. Yani sıvı moleküllerin gaz fazına geçmesi daha fazla olacak düşük sıcaklıklarda bile. Mesela avucumuzun içerisine üfleme örneğini vermiştik. E neden orada elimiz serinliyor demiştik? Çünkü akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalıyor. Yani üf, üflemekle elimizin üzerine uygulanan açık hava basıncını azaltıyoruz. E azalınca buharlaşma hızlanıyor. Hızlanınca serinleme hissediyoruz. Çünkü buharlaşmanın olduğu yerde serinleme olur. Gaz fazına geçen moleküller gerekli enerjiyi vücudumuzdan aldığı, yani elimizden aldığı için elimiz ısı kaybediyor ve sıcaklığının düştüğünü hissediyoruz. Bu da doğru, cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Altıncı soru. Sıcaklığı yirmi santigrat derece olan bir maddeden iki M kütlesinde alınarak ısı hızı sabit olan ısıtıcıyla ısıtıldığında maddenin sıcaklığının zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre bu maddeden üç M ve dört M kütleli parçalar alınıp aynı ısıtıcıyla ayrı ayrı ısıtılırsa parçaların sıcaklıklarının zamana göre değişim grafikleri aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye soruluyor. Aynı ısıtıcı dediğine göre yani T sürede diyelim ki Q kadar ısı veriyorsa iki T'de iki Q kadar ısı verecek demektir. Bir de başlangıçta verilen kütlenin iki M olduğunu verilmiş. Bakın iki M kütleli miktara altmış saniyede ne yapıyor? yirmi santigrat dereceden erime sıcaklığına çıkarıyor. Veya sıvıysa kaynama sıcaklığına çıkarıyor. O, o kadar fark etmiyor. Bir defa şu T'ler değişmeyecek. Neden? Çünkü T ayırt edici bir özellik. Hal değiştirme sıcaklığı maddeler için ayırt edici bir özellik. Kütle miktarına bağlı değil. Bakın üç M de olsa dört M de olsa bu T'lerin farklı olduğu grafikleri hemen eleyelim. Bakın bu gitti, bu gitti. E şıkkı gitti. Bunların olması mümkün değil. İster üç M olsun ister dört M olsun. Aynı sıcaklıkta hal değiştirmeye başlayacak. O halde cevap ya A'dır ya B'dir. Neye bakacağız? Şimdi dikkat edin. iki M kütlesini yirmi santigrat dereceden T'ye çıkarıyor. Bakın madem iki M kütlesini altmış saniyede çıkarıyorsa M kütlesini otuz saniyede hal değişim sıcaklığına, yani şu T sıcaklığına çıkarıyor demektir. yirmi dereceden T'ye. O halde arkadaşlar üç M kütlesini bakın doksan saniyede çıkaracaktır. dört M kütlesini ise yüz yirmi saniyede çıkaracaktır. İşte bizim grafikte aradığımız bunlar. Zaten ikisi de T demiş. Bakın kütlesi az olan doksana yüz yirmi. Burada altmışa doksan demiş. E altmış Saniyede zaten iki M kütlesini T sıcaklığına çıkarıyordu. Bu olabilir mi? Olamaz. Hemen onu da eliyoruz. Cevap A seçeneğidir. Yedinci soru. Kütleleri eşit olan buz ve suyun sıcaklıkları eşit miktar artırılıyor. Bunun için suya buzdan daha fazla ısı verildiğine göre bu deneyde aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılabilir diyor. Hal değişimi olmuyorsa bakın Q eşittir M C delta T bağıntısını dikkate alacağım. Hal değişimi olduğu zaman ne yapıyorduk? M çarpı L bağıntısını dikkate alıyor idik. Çünkü sıcaklık değişimi yok hal değişimi sırasında. Kütleler aynıymış. Delta T'ler de aynı. Bakın bunlar aynı. Kütleleri eşit, eşit miktar artırılıyormuş. Yani delta T de aynı. O halde arkadaşlar görüyorsunuz Q ile C doğru oran. E neden suya daha fazla ısı vermek gerekiyor? Ha demek ki suyun öz ısısının buzun öz ısısından büyük olduğunu buradan anlıyoruz. Bunlar ezbere bilmek gerekmiyor ama bu bağıntıdan rahatlıkla onu anlayabiliyorum. Yoksa hesaplama sorularında onlar o değerler parantez içerisinde verilir. Ezbere bilmek zorunda değilsiniz. Evet, buradan su ve buzun öz ısılarının farklı olduğunu anlıyoruz. Cevap B seçeneğidir. Sekizinci soru. İki tane bilgi verilmiş. Sıvıların kaynama noktası ayırt edici bir özelliktir diyor, onu biliyorsunuz zaten. Saf maddelerde hal değiştirme süresince sıcaklık sabit. Ha, bunları zaten bilmek zorundasınız ama yine bilgi olarak verilmiş bakın. İçlerinde K L M sıvıları bulunan üç kap özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor. Sıvılara ait sıcaklık zaman grafikleri şekildeki gibidir. Bu bilgiler ve sıvıların sıcaklık zaman grafiklerine göre K L M sıvılarının aynı olup olmadığı hakkında aşağıdakilerden hangileri söylenebilir diyor. Şimdi aynı cins mi farklı cins mi neye bakacağım? Ayırt edici özelliklere bakmam gerekiyor. Mesela burada sıvıların kaynama noktaları verilmiş. on santigrat derece. Bakın burada da on santigrat derece. Burada ise yirmi santigrat derece. Bir defa şu L sıvısı diğerlerinden kesinlikle farklı bir sıvı. Ha, K ile L kaynama sıcaklıkları aynı diye bunlar da kesin aynı madde diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Ancak ne diyebiliriz? Aynı madde olabilir diyebiliriz. Çünkü kesin aynı madde diyebilmemiz için sadece tek bir ayırt edici özellik yeterli değildir. Onun için bakacağız. K ile M aynı olabilir, L ise kesin farklıdır. Bakın K ve M aynı cins olabilir, L farklıdır diyor. Diğerlerine bakın, üçü de farklı. L, M aynı cins olabilir. Hayır, bir defa L ile diğerleri kesinlikle aynı olamaz. K, L aynı cins olabilir, M kesinlikle farklıdır demiş. Diğerlerinin olamayacağını görüyorsunuz. Cevap B seçeneğidir. Evet sevgili gençler, onuncu testi de çözdük. Bu hal değişiminde üçüncü test idi. Ondan öncekiler diğer ısı sıcaklığın öbür kavramlarıyla ilgili idi. Bundan sonraki dersimizde on birinci test ve on ikinci testleri arka arkaya çözeceğim. Onlar da hal değişimiyle ilgili, sonra ısıl denge alt başlığına geçeceğim. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Beğeni işareti de atmayı unutmayın arkadaşlar. Elinizi korkak alıştırmayın.